Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu üç çekmeceli şeye okul malzemelerimi koyacağım. Şöyle bir şey. Şuradan tutup böyle açabilirsiniz çekmecelerini. İsterseniz şöyle şöyle arkadan ittirebilirsiniz. Her neyse, lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar ee, günün en anlamlı şeyini göstereceğim. Burada bir tane şey var. Ee, Instagram sayfası var. Umarım telif falan yemem diye umuyorum. Reklam yapıyorsun demeyin. Zaten kapattım, bir düşündüm şu anda ama e, zaten böyle açamayacağım için gösteriyorum. Ben gene de şöyle tutayım. Birazcık gözüktü ama. Bunun içinde çok güzel şey var. Bunlar benim için değerli bir şey. Şöyle bir tane e, gözükürse kameracığımıza. Şöyle bir tane baykuş var da. Kameraya görünmüyor. E, görünsene, netlemiyor. Kamera. Heh, tamam. Öncelikle böyle bir tane baykuşumuz var. Ve arkadaşlar şöyle bir tane şeyimiz var, e, kozalağımız var. Ben şimdiden size tüm ürünleri tanıtayım. Sonra böyle atacım var. Onlardan şöyleleri var. Şöyle. Ondan sonra böyle var. Sonra arkadaşlar bunlardan bir sürü var. Bir tane böyle bir tane atacım var. Benim kuzenim e, reklam vermek gibi olmasın ama Starbucks'ta çalışıyor. Onun onda böyle takıyorlar. Yaka kartı takması gibi bir şey. İki tane küçük mandalım var. Bir tane küçük kalemim var. Bir tane uçlu kalemim var. Uçlu kalem ucu yani var. İki, biri sarı, biri kırmızı Göztepe'liyim. Biri sarı, biri kırmızı. İki tane keçeli kalemim var. Bir tane tükenmez kalemim var. Ee, tamam. Ondan sonra bir tane şöyle silgim var. Faber-Castell'in bayağı eski bir silgi. Bir tane simim var. Bir tane de Adel'in kalem tıraşı var. O zaman yerleştirmeye başlayalım. İlk önce sarı yere arkadaşlar şey koyacağım. Şu Adel'in şeyini koyacağım. Şöyle buraya koydum. <clears throat> Sonra bu şeyi koyuyorum. Tükenmez kalemi koyuyorum. Gösterdim mi bilmiyorum ama şöyle küçük bir tane de kalemim var Faber-Castell'in. Şöyle küçücük kaldı bu. Her neyse, bunu da şöyle koyuyorum. Aa, durun, ondan önce bunu koyuyorum. Arkadaşlar ondan sonra şöyle koyuyorum.
Sonra buraya şu renkli kalemlerimi koyuyorum. Sarı ve kırmızı. Bu arada tam çekebiliyor muyum bilmiyorum. Umarım, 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 umarım çekebiliyorumdur. Ondan sonra şuraya şunu koyuyorum. Sonra buraya da baykuşumu koyuyorum. Evet, bu böyle. İkinci çekmeceye geçelim. Şöyle buraya bu ataçları koyacağım. Şunları koyacağım. Bunlardan bayağı bir var bu arada. Şöyle. Şöyle koyuyorum. Evet, koyuyorum arkadaşlar. Zor koyuyorum birazcık. Tamam, bitti. Sonra şu iki mandalı koyuyorum. Burası bu kadar değil. Son, son olarak da şu kozalağımı koyuyorum. Ondan sonra şu hala şuradaymış, neyse. Ondan sonra mavi çekmeceme de şöyle öncelikle bunu. Ondan sonra bunu. Bu arada bunlar şey arkadaşlar, bunlar da ataç. Şöyle göstereyim. Şunlar şu şekilde takılıyor. Ay, tersime geldi. Şöyle. Tersime geldiği için şu şekilde duruyor. Şöyle de takılabilir. Şuradaki şey var ya. Onu şöyle geçirebilirsiniz. Aynen bu şekilde. Şu şekilde yani. Büyük ihtimalle böyle o şekilde kullanılıyor. Bunun nasıl kullanıldığını ben de bilmiyorum. Sanırım şu şekilde takılıyor veya şunun gibi bir şey işte. Bunun tam olarak nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Ondan bir tane daha var. Sonra bu o da tabii gri ataçlar gibi bir ataç bu da. Şunu da şöyle takarsınız ama e, birisinin aşağıdan camı kırıldı. Ses geldi mi bilmiyorum ama bardağı bir şey kırıldı. Şöyle ortadan sokmamız gerekiyormuş. Şöyle ikili takabilirsiniz. Ya da şöyle tekli takabilirsiniz. Ondan sonra bir tane kalp var şu şekilde. Ben burasını boyamıştım bunun. Ondan sonra arkadaşlar bunu da şöyle takarsınız. Bu şekilde. Son olarak şu var. Bu. Burada ben şeyi koymayı unuttum. Hangi çekmeceye koyuyordum bilmiyorum ama sarı çekmeceye koymuyordum. Bu simi pembe çekmeceye koymayı unutmuşum. Şöyle.
Evet. Kalem kutum şu anda, yani kalem kutumsu bir şey aslında bu. Şu anda hazır. Aslında buradan mesela bir tanesini boş bırakıp maske de koyabilirsiniz. Para da koyabilirsiniz içine. Ben böyle yaptım. E, canlı dersler falan başladı arkadaşlar, bildiğiniz üzere Zoom üzerinden falan filan. Bu arada dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Küçük bir tane çocuk bağırıyor da. Ee, şöyle Zoom e, üzerinden bildiğiniz üzere dersler oluyor. O yüzden böyle kalem kutumsu bir şey böyle. E, mesela e, şunları ne için kullanırsınız? Mesela bunu tutturmak için bir şey kullanırsınız. Mesela bu iki tane var. Şunu şöyle tutturursunuz. Bu arada dakikam kalmadı. Görmediniz ama yani şöyle tutarsınız işte. Bunları da e, böyle nerede kaldığınızı belirlemek için kırdım ben bunu ya. <laughs> Neyse bunu kullanmayacağım. Ben bu kalbi süs olarak koyacağım. Çünkü ben bunu birazcık kırdım. Görünüyor mu? Çok hafif beyazlık var. Her neyse, bugünkü videoluktan bu kadar. Bugünkü videodan da kanalıma abone olup like atarsanız beni çok sevinirsiniz. Bay bay. Dışarıda kalmış. <laughs> Evet.